Şimdi bak o gün gene mesela hatırla gene ben hiçbir şey unutmuyorum. Buradan arabamızı çektirdin bize ama burası devletin yoluyken ben seni kırmadım çektim. Burası devletin yolu. Tamam mı? Yani sen beni buradan alıp götürürsün, geri götürürsün ama ben devletin yolunda olduğunu ispatlarım, ben oradan çıkar gelirim. Tamam mı? Yani burada yani boşu boşuna bizi kanun zoruyla zorlamanın alemi yok. Bizim derdimiz sadece şuradan adam gibi birisi karşımıza çıksın, görüşelim istiyoruz.
Mehmet Aydın görüşmüş size, Akos'un müdürü görüşmüş size.
Arabalarınızı geçirin.
Ya da bırak, dokunmayın.
Elini, elini sürme be. Elini sürme be. Gelin. Elini çek.
Ablacım giremezsin. Ablacım giremezsin.
Hayır, ben de
Ekibi getirin, ekibi. Gönder ekibi buradan getirin. Evet beyler.
Hayır. Bayanları He?
Ekipleri getirin. Gir içeriye girmeyin. İçeriye girmeyin. Lütfen. Lütfen. Bizi dinleyin. Polisler lütfen.
Yarın
Gir gir içeri gir. Bir bardağınızı getirin. Joplarınızı çekin. Ender. Bir tane gazete joplamazını ver. Bir tane gazete joplarınızı. Yürüyün beyler.
O da mı gitti? O zaman da müdahale etmeyeceğiz.
Ya yine edeceğim ya.
Tamam geçin. Yürüyün. Şimdi bir tarafa müdahale edin. Tamam yürüyün. Hadi gidiyoruz öbür tarafa. Haydi. Şimdi gidelim öbür tarafa yerimize.
Biz Hyundai'ye girmek istiyoruz. Biz yerimize görmek istiyoruz. Biz fiyatını almak istiyoruz. Bizi içeri koymuyorlar.
Niçin görüşmek istiyorsunuz?
Bizim yerimizi kullanıyorlar yirmi yıldır. Değerinde vermediler. Şimdi anlaşmak istiyoruz. Bizi içeri koymuyorlar. Güvenliği çağırdılar. Polisleri çağırdılar. Biz zor durumdayız. Biz şimdi ne yapacağız? Biz telin dışına çıkacağız. Yerimizi almak istiyoruz. Ya yerimizi bırakır ya da fiyatını verir. Sabahtan beri biz burada bekliyoruz. Ama bugün dörtten sonra da şey koymayacağız. Hyundai arabalarını koymuyoruz servislere. Bekleyeceğiz. Hiç çaresi yok. Ölüm var, dönüm yok burada. Bizim çocuklarımızın hakkını bütün millet yiyor burada.
Karar, karargahı buraya kurduk. Buradan gitmiyoruz. Bana babamdan kaldı. Ben oğluma devrediyorum. Oğlum yarın çocuklarına devredecek. Yarın çocuklarımızı da götürüyoruz. Bu kapının önünden ölene kadar gitmiyoruz. Ya paramızı verecekler ya yerimizi terk edecekler. Bizim organizayla onunla bununla işimiz yok. Bizim işimiz Hyundai fabrikasıyla. Bizim davamız Hyundai'yle. Bizim yerimizi Hyundai işgal ediyor. Yerimizi terk etmesini istiyoruz. Etmiyorsa yerimizin parasını versin diyoruz. Vermiyorsa da kanuni işlemleri bilmem. Yani biz paralarını söyledik. Bizi polis gücüyle, güvenlikle yıldırmaya çalışıyorlar. Yılmıyoruz. Dayaktan da korkmuyoruz. Güvenliğin bizi götürüp yatırmasından da korkmuyoruz. Yarın da geleceğiz. Öbür gün de geleceğiz. Daha da geleceğiz. Hakkımızı aldığımız güne kadar buraya geleceğiz. Kanun tapusunu bana vermiş. Bana babamdan kalmış. Ben de evladıma veriyorum. Biz Hyundai ile görüşmek istiyoruz. Ama karşımızda bir tek muhatap bulamıyoruz. Biz Hyundai ile oturup masaya görüşelim diyoruz. Beyler içeriden tenezzül edip bizi adam yerine görüp gelmiyorlar. Biz görüşelim diyoruz. Defalarca geldik. Defalarca söylüyoruz. Defalarca aynı şeyler. Yani biz hakkımızı almaya geldik. Hakkımızı da alacağız. Kanun zaten bize verdi. Kanun bize verdi. Yani iki bin yirmi birin aralığın on dördünde dedi ki bu yer sizindir. Bu yerinizi alabilirsiniz dedi. Ama Hyundai hala direniyor. Bizi yerimize de koymuyor.
Görüşmek de istemiyor.
Görüşmek de istemiyor.